Evet, herkese merhaba. Bugünkü dersimizde kalıtım kavramlarından olan baskın gen yani dominant gen ve çekinik gen resesif geni görmüş olduğunuz modellemelerle modelleyeceğiz. Küçük bir etkinlik yapacağız ve bu etkinliğimizde genotip okumalarını ve genotiplerden bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle baktığımız zaman neydi arkadaşlar baskın gen? Baskın genin diğer adı dominant gendi. Baskın gen çekinik genle bulunduğu zaman etkisini her zaman fenotipte gösterebilen gendi. Ve biz baskın genleri büyük harflerle ifade ediyoruz. Çekinik gen nedir? Çekinik gende baskın genle bulunduğu zaman etkisini gösteremeyen genlere çekinik gen adını veriyoruz. Çekinik genin bir diğer adı resesif gendir. Peki resesif genler, çekinik genler fenotipte etkisini göstermez mi? Gösterebilir. Anneden de babadan da gelen alel çiftlerinin ne olması gerekiyor? Çekinik gen yani resesif olması gerekiyor. Biliyorsunuz bizim 3 çeşit genotipimiz vardı. Anneden de babadan da eğer baskın gen geliyorsa biz bu genotipe homozigot baskın gen ya da arı döl baskın gen adını veriyorduk. Anneden baskın ya da babadan baskın fark etmez. Anne babadan birinden baskın, birinden çekinik gen geliyorsa biz bu genotipe melez yani heterozigot adını veriyorduk. Anneden de babadan da çekinik gen gelirse eğer biz bu genotipe de homozigot çekinik adını veriyorduk arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu genotip ve fenotiplerimizi bir ne yapalım, gözlemleyelim isterseniz. Genotiplerimiz bakın burada üçü de. Görmüş olduğunuz gibi baskın genleri renkli suyla gösterdik. Çekinik genleri de normal suyla, şeffaf suyla ne yapıyoruz, gösteriyoruz. Öncelikle iki tane anneden de babadan da baskın gen geldiği zaman nasıl bir fenotip olacak isterseniz ona bir bakalım. Hemen koyuyorum. Anneden ya da babadan, anneden diyelim baskın gen geldi. Renkli suyla bunu ifade ediyorum. Babadan da baskın gen geldi. Bakın değişen bir şey oldu mu? Aynı yine baskın genin özelliği devam etti. Yani genotip baskın karakterliydi. İki tane baskın gen vardı ve fenotip de baskın oldu diyebiliyoruz. Peki anneden ya da babadan birinden baskın, birinden çekinik gelsin. Yani melez genotipli olduğu zaman fenotip nasıl olacak? Bakalım baskın gen, anneden diyelim ki baskın gen geldi. Babadan çekinik gen gelsin. Bakın çekinik gen, çekinik gen geliyor. Görmüş olduğunuz gibi yine fenotipimiz baskın karakterli bir özelliğe sahip oluyor. Peki anneden de babadan da çekinik gen geldiği zaman fenotip nasıl olacak? Bir de ona bakalım. Anneden çekinik karakterli bir özellik gelsin.
Babadan da çekinik karakterli bir özellik alel gen geliyor. Ve gördüğünüz gibi çekinik özellik genotipte çekinik özellik fenotipte de etkisini ne yapabiliyor? Gösterebiliyor. Yani kısacası baskın gen bulunduğu zaman her zaman etkisini gösterebiliyor. Ama çekinik gen etkisini ne zaman gösterecektir? Anneden de babadan da geldiği zaman çekinik gen fenotipte etkisini gösterebilecektir.